Merhaba arkadaşlar, Çifte Bela kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Work at a Pizza Place'deki gizli yerleri göstereceğiz.
Evet. Ee, ilk olarak e, dört tane gizli yer göstereceğiz. Üçü, üçü için suda yüzebilmeniz gerekiyor.
Evet, o yüzden onun için ayarlardan oyuna ilk girdiğinizde Detailed Water kısmı kapalı böyle görünüyor.
Evet.
Sonra onu açtığınızda e, artık suda yüzebilirsiniz.
Evet. Ee, ilk gideceğimiz yer, e, suya ihtiyacımız olmayan yer.
Evet.
Buradan girişten e,
Hemen en girişten böyle araba servisi olan yere geliyorsunuz.
sağa gittiğiniz zaman, aynen araba servisi olan gittiğiniz yere.
Sonra böyle paslı bir yer var, bilmiyorum. Orası değil bizimki. Burada du- diğer duvarlardan farklı bir yer var.
Evet.
Zıplayıp oraya giriyorsunuz. Burayı her, çoğu kişinin bildiğini düşünüyorum.
Evet, buradan e, hem e, kutuları e, içine pizzayı koyan insanları, hem e, pizzaları pişiren insanları, hem de kasiyerleri görebiliyorsunuz.
O yüzden bu çok işimize yarar.
Evet.
Mesela özellikle menajer olduğunuzda kimin çalışıp kimin çalışmadığını çok kolay görebilirsiniz. Ama buraya yaklaşmayın, sizi oturtuyor ve veya biri orada kapağı kapatırsa yana, oh ben yanıyorum mesela şu an.
Yanıyorsunuz.
<laughs> Na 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 na.
<laughs> Yanarken eğer orada e, kalırsanız ölüyorsunuz.
Evet.
Evet. E,
Ben birazdan öleceğim. Neyse resetleriz.
yok ya, ölmeyeceksin.
Yok, öleceğim.
Aa, öldüm. Keşke suya girsek. <laughs>
Bir şey fark etmiyor. Sadece ateş, ateş söndürücüyle yapsanız olur. Tamam.
Evet, yani o yüzden oraya oturmayın.
Ben yine buradayım.
Yani e, boş olur.
Evet.
Ee, şimdi üç tane adamız var suyun içinde.
Şimdi.
Üçüne de teker teker gideceğiz. İlk olarak e, bu e, burada bir tane adamız var.
Evet. Hemen yine buradan köşeden başladığınızda görünen şuradaki ada.
Evet, oraya doğru yüzüyoruz.
Buraya eğer bir geminiz varsa uzaktaki böyle bir iskele gibi bir yer var. Oradan falan edip hemen buraya çok daha hızlı gidebilirsiniz.
Evet ama e, gemi e, aynen Robux'u diyebiliyorum.
Robux'la alınıyor.
E, ama e, şey ne kadar Robux olduğunu bilmiyorum.
Evet, uzun zaman oldu bu oyuna girmeyeli.
Evet. Yani biz e, onu almadık. Yani şey sonuçta yüzebiliyoruz. Neden onu alalım ki?
Aynen. Ee, şimdi bir tane adada e, size bin beş yüz para veren bir yer var. O çok işinize yarayabilir diye düşünüyorum.
Evet, biz oradaki paraları aldık. O yüzden biz almamış gibi gözükeceğiz.
Ama o kutunun, o, o hazine sandığının yanına çok girerseniz o size parayı verir. Emin olabilirsiniz.
Evet. Ee, öbür yerler e, birazcık gereksiz. Yani şey onlar bir yer bir şey vermiyor önemli.
Aynen, sadece ne bileyim takılabilirsiniz orada boş.
Aynen öyle şey.
Bir de biraz eğlenceli.
Aynen yani şey ada bildiğin. Suyun ortasında ada.
Mesela şu an gideceğimiz adada e, öyle çok işinize yarayacak bir şey yok ama eğlenceli ve takılabileceğiniz bir yer var.
Yani aynen sade bir ada.
Evet.
Evet, zıplaya zıplaya gidelim. <laughs> Daha hızlı gidersiniz eğer zıplaya zıplaya gidersiniz.
Evet. Ben zıplaya zıplaya gitmeyeceğim. Aşırı fazla ses çıkıyor. Aslında zıplaya zıplaya gidelim abi. Keşke bu oyunda e, şey olsaymış. E, hızlı, yani mesela shift'e basınca falan hızlı gitme olsaymış.
O çok sinir bozucu ya. Mesela jailbreak'e giriyorsunuz. Sonra her oyunda shift'e basarak giriyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor. Mesela ben adaya vardım sayılır. Ela arkada kaldı.
Evet, ben birazcık arkada kaldım.
Çünkü yüzdüm. Tamam. Adamız böyle. Hiçbir şey yok, sadece burada
Bir tane çadır var. Ağaçlar var.
böyle derme çatma bir çadır var. Sanırım paslı metalde. Ve buranın içinde bir adam var. Sakallı bir adam var buranın içinde. <laughs> Hmm,
<laughs> Evet, çok komik. Ee, burada yani şey <laughs> garip burası biraz. Ama yani şey sade bir yer işte, bildiğiniz gibi ada, ağaçlar var. Ee, kamp ateşi var. Burada paslı paslı bir tane e, korunaklı yer gibi bir yer var. Ben ee, <laughs> tamam.
Hiçbir şey yaramaz ki.
Ee, şimdi aynen sıradaki adamız baya baya yeşillikti.
Tamam, sıradaki adımıza geçelim.
Burası çok kurak gözüküyordu.
Evet. Bir dakika.
Yani sesi kısalım. Çünkü zıpladığın zaman e, aşırı şey geliyor.
Tamam.
Ses geliyor. Ben sen geride kaldım bu sefer. Ee, öbürü e, sonra e, burada öbür adamız da oradan e, şu e, lobiden orada gördüğünüz orada tam oradan ilk olarak gözüken bir ada var. E, ondan sonraki adamız orası olacak. Ben eski, biz eskiden bu oyunu oynarken e, şey hiç böyle yüzülebildiğini falan bilmiyorduk. Öyle yani yüzmeden gidemezsiniz.
Evet.
Eğer yüzmeden gitmeye çalışırsanız e, su e, böyle e, şey yüzülebilir e, bir versiyonu olmayacak.
Aa, ayarlardan detail water'ı açmazsanız öyle oluyor.
Aynen öyle olacak.
Yüzmeden gitmek ne demek yani?
<laughs> Evet. Evet.
<laughs>
Ee, şu anda
Biz burayı hızlandırırız muhtemelen. Geçmemize gerek.
evet. Ee, eğer e, başka bir şey yapmak istiyorsanız, e, başka böyle gizli yerli videolar istiyorsanız e, yorumlara hangi oyunlarda istediğinizi söyleyin.
Hangi?
Ayrıca e, daha fazla bunun gibi videolar için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız Ciftebela Official'dır.
Muhtemelen buraya yazmış olacağız zaten. Bu videonun burasına. Evet, TikTok hesabımız e, Çiftebela YouTube. E, yani takip ederseniz e, mutlu oluruz. Özellikle bu kanalı takip edin. <laughs> Evet, şu anda bayağı yaklaştık e, adaya.
Ben hala gerideyim.
<laughs> Yani şey, net bir şekilde görüyor, görülüyor normaline göre.
Bu adada da sanırım, evet, bu adada da öyle işinize yarayacak bir şey yok ama e, yeni bir update gelirse orada kapalı bir yer vardı. Belki açılır.
Evet, o kapı değil, şimdi göstereceğiz.
Mağara gibi. Hı.
Bu, bu arada arkadaşlar şey, e, bu ada eskiden yoktu yani, bu ada yeni. E, bu eskiden bu ada yoktu.
Evet.
Sadece ilk ada var.
Muhtemelen bir sonraki update'de de oradaki mağara açılır.
Evet. Ben geldim.
Ben daha gelmedim.
Davul çalacağım ben.
Ses açık değil ki.
Her neyse, bir şey fark etmez.
Tamam, ben de geldim.
Burada merdivenler var.
Evet, merdiven var. Tamam, yukarıda hiçbir şey yok tabii ki. Aşağıda da yok aslında. Ama direkt böyle merdivenlerden çıkıp dümdüz gittiğinizde muhtemelen bir sonraki update'de açılacak böyle garip gizli bir yer var.
Evet ama yani
İçine giremiyoruz kesinlikle. Böyle deneyelim.
evet, buraya olmuyor. Eğer bir glitch'i varsa buranın, e, öbür videomuzda muhtemelen onu yaparız.
Göremiyoruz da.
Ama ben e, yani bunun buranın glitch olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen e, Yağmur'un dediği gibi bir update de olacak.
Hmm, yeni update'de buranın resmi böyle korsana değişmiş. Ya dükkana bir şey geldi ya da işte bir sonraki update'de bu adada bir şey belirecek.
Belki e, şey Halloween'de falan bir şeyler koyulabilir.
Tamam, bir sonraki adaya gidelim.
Evet, bir sonraki ada para veriyor arkadaşlar.
Aynen.
bin beş yüz veriyordu herhalde, değil mi?
Evet, bin beş yüz lira ben daha demin aldım.
Evet.
Yalnız e, o adada başka hiç ilginç bir şey yok.
Evet.
Sadece onu alıp gidin yani.
Yani oraya ister yani aynen.
Takılacak bir yer de yok böyle ilginç, ne bileyim.
Aynen ilginç bir yer yok. Mesela mesela şey e, mesela birinci adamızda bir yani şey içine girebileceğimiz bir yer vardı. İkinci adamızda e, orası eğlenceliydi yani, renkli falan, orası güzeldi. E, üçüncü adamızda sadece bu var. Ama üçüncü adamızda yani şey para veriyor.
Bayağı para veriyor.
Evet, o açıdan güzel yani.
Yani daha fazla keşfetmeyi denemeyin. Keşfetmek hiçbir şey yok.
Bir de bizim başka videolardan gördüğümüz üzere iskelenin yakınlarında e, sizi başka bir oyuna ışınlayan bir yer var. Krusty Krab. E, SpongeBob'un, Sünger Bob'un çalıştığı yere.
Yani farklı bir oyuna teleport ediyor kısaca sizi.
Evet. Sonra bir de mağara var ama bunda mesela kamerayı böyle küçülttüğünüzde hiç yukarı ya da aşağı bakamıyorsun. Sonra yeni bir update'de öyle bir şey olmuş.
Evet. Evet, yani eski update'lerde e, girebiliyordunuz. Muhtemelen iki bin yirminin e, Haziran ayında veya e, Eylül ayında, ay pardon, Eylül ayının başında ya da Haziran ayının e, Haziran ayında orası e, olmuş oluyordu.
Evet. Bir yer daha vardı. Onun için de yine suyun altına girmemiz gerekiyor. Orada bir mağara vardı. Onun için de yine hiçbir şey yoktu. Sadece eğlenceli bir ölü bir insan vardı.
Öyle bir insan.
<laughs> Canavar suratı olan.
<laughs>
Tamam. Şimdi bu odaya geldiğimizde burada bir küçük var. Buraya hiç girmenize gerek yok. Hemen aşağı atlayın. Dümdüz gidin. Dönün. Evet, burada bir yer var gördüğünüz üzere. Bunun dibine girerseniz size para veriyor ama ben daha önce aldığım için olmuyor.
Evet, biz e, evet biz ne kadar para verdiğini görmek için buraya söylenmiştik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video burada bitiyor.
Takip etmeyi unutmayın.
Evet.